Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir K B B B'ye doğru ilerlemeye devam ediyoruz. Şu anda e, bir önceki videoda dokuz yüz on dokuz kupaydık. Bıraktığımız yerden devam ediyoruz. O zaman hadi başlayalım. E, bir önceki videonun sonlarında da dediğim gibi Arif'in kanalına abone olmayı unutmayın. Çocuk da büyümek istiyor kanalıyla yani. Şey, ben yüz aboneye ulaştım ya şey. O benim başaramayacağımı düşünürdü bence. O yüzden başladı YouTube'a. Aga Melody ile Meg var orada. İnşallah bize gel... Ne oldu? Kim kimi öldürdü? Tamam, Meg'i aldık. İnşallah çok küfür yememişizdir Meg'den. Aga Meg de çok şey yaptı. Aga bir dakika ya, oyun mu bozuldu? Yok tamam. Yok bozulmuş. Arkadaşlar Eneko iki bin on bire şöyle ittirelim derken evet A F K değilmiş. Ee, şu anda Daryl yukarıya doğru çıkacaktır inşallah. Aga hadi ya, beş kişi beş kişiyiz. Daryl'ı ikimiz de mi sıkıştırırsak? Tamam. Daryl git. Daryl öl öl. Sonunda üç kişi. O üç kişi var şu anda. Eneko git. Eneko. Eneko. Bir önceki videodan Max'ten nasıl sıyrıldıysam şu anda Eneko'dan da öyle bir şekilde sıyrıldım denilebilir. Tamam, biliyordum ultiyle geleceğini. Ya vurmadı. Görme, gördünüz mü, vurmadı. <clears throat> Neyse, sağlık olsun. dokuz yüz otuz kupaya çıkabildik. Devamını bekliyorum. Allah izin verirse. Huh, bir K B B yapabilecek miyiz? Merak konusu tabii ki. Abo bayağı tehlikeli adamlar var. Ee, ne diyordum? bir K B B yapabilecek miyiz? Merak konusu tabii ki ama bir dokuz yüz elli kupa falan alabiliriz bence. O da bence ama. Şurada bir tane Shelly var. Shelly değilmiş o, Dynamite'miş lan.
Mortis kaçtı. Aga Rico bizi alabilir. O yüzden bu yükü ona salmadım. Güzel, ben şöyle kaçayım. Mortis bize gelme. Mortis bana gelmezsen adamsındır. Tamam, Mortis adam. Mortis bizde bir kişi izliyor bu arada. Ee, bir önceki videoda da demiştim. Şey ee, kırk beş K'ya elli K'ya falan az kaldıysa arkadaşlar e, bana yorumlardan ulaşabilirsiniz. Sizinle beraber şeyde e, o kupalara ulaşırız. E, en azından video da çıkar. Öyle öyle. Yani daha çok video çekebiliriz. Bence daha çok da abone kazanabiliriz öyle. Böyle böyle arkadaş olduk derken orada bir savaş çıktı. Aga Rico ateş ediyor bize ama. Tamam. Zakım sıfır altıyı alırsın. Aga o oradan kaçacak. Tamam, çok güzel. Çok güzel. Oradaki fight'ı bizim adam aldı büyük ihtimal. Lan oğlum ota basma lan. Bana geliyor. Aga ben onu orada öldürme şansım vardı aslında. Öldürecektim de. Edgar. Edgar al lan onu. Edgar senin ben aklına. Hadi birinciyiz. Huh. Çok güzel. Videodaki ilk birinciliğimizi aldık derken bekleyin. Şey arkadaşlar sınıftan e, Mehmetcan abi de ona da buradan selam olsun. E, şimdi de tekrar geçelim oyuna. Allah izin verirse Bibi'yi dediğim gibi bin kupa yapacağız. Bin kupa yaparsak da çok mutlu olurum. Mutlu <laughs> olurum. Ne olsun yani. Hangi insan mutlu olmaz ki? Bin kupa bir karakteri olduğunda. Aga bu Edgar'lardan bıktım ya.
Oğlum bana gelmeyin. Ulan iki, o maçta iki tane Edgar var. İkisi de benim yanıma geldi ya. Ben böyle e, işi ya. Neyse yapacak bir şey yok. Biraz pusalım. Biraz pustum, yer değiştirdim falan. Şimdi bir tane Edgar geldi. Onu püskürttüm. Kovalıyorum. Bana gelmesin diye yapıyorum. Yoksa ölürüz. Aga artık bitin bir ya. Gerçekten yani. Ha o tüm Edgar'lar. Oha üç tane varmış. Bu Edgar farklıymış. Aga maçta üç tane Edgar var. Bir tanesi öldü. İki tanesi benim yanımda. O, o aslan dansçısı Brock mu? Yok ya, Zon Brock'muş. Tamam. Brock eyvallah canım kardeşim benim. Şu anda dört şey var takımda. Aga iki tane farklı karakter olan var. Ya Allah kahretsin ya. Adama bak. Neyse sağlık olsun. Bu da iyidir. dokuz yüz elli altı kupa olduk. Son bir maç atalım. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Şey ya. Ne desem. Bilemiyorum ki. Ya şimdi Edgar orada atlamasaydı büyük ihtimal ölecekti. Ben ikinci olacaktım. Canım azdı. Aga sağımızda sanırım Surge var. Solumuzda Jackie. Kuzey Kuzey batımızda git lan. Kuzey batımızda Edgar vardı. Aga ben de sosyal bilgici çıktım. Ama sosyal bilgisinden ya doksan mı ne almıştım. Aga Edgar oynayan Ensar adlı bir arkadaş var. Ensar lütfen kardeşim. Atlarsan buraya ölürsün. Yani inşallah o da. Gel Ensar. Ensar. Ensar! Yapma. Yapma, korkutuyorsun beni. Türkler adamdır biliyorum ama. Tamam. Burada adam yokmuş. Burada biraz pus. Bizim Jack'i üstte bir tane Edgar san kesti sanırım. Şu anda altımızda, güneyimizde Ensar var. O yüzden şey yapamam. Tamam. Bizim Jack'i bir tane Surge kesti şu anda. Ensar, Ensar oradaydı. Aga bizim Jack'iye bak, bayağı büyüdü. İçimizden geçebilir.
Twitch Domki. Aga. Bak beşinci olmayak. Yapma, o Edgar'ı kesin. Tamam. İlk dörtteyiz. Yapma Jackie. Bana gelme. Aga hayır ya. Neyse. Dördüncülük de iyidir arkadaşlar. Sağlık olsun. dört dokuz yüz altmış beş kupayız. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay. Bay bay lan.